Tutum haftası geldi, bizlere neşe verdi. Yerli yemişlerimiz hep birden dile geldi.
Patlıcan. Yaz gelince ilk önce patlıcan yemeli bence. Hem sağlıklı hem lezzetli. Pişir pişir patlıcan ye.
Havuç. Rengi güneş gibi. Tavşanlar biri yeşil. Havuç yiyin arkadaş, tadı var şeker gibi.
Biber. Bazıları çok acıdır. Gözlere yaş getirir. Yeşili ve kırmızısı bu biber, bu biber ne güzel şeydir.
Kat kat yapraklı, içinde neler saklı. İstersen turşu yap, istersen sarma sar. Lahanası sev, neye yarar?
Muz. Çikita'ya aldanma, Anamur'dan şaşma. Yerli muz en güzeli, mutlu eder yiyenleri.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana Kozan dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Mısır. Mısırı patlatınca başlar hemen eğlence. İstersen kaynatarak ye, öyle daha güzel bence.
Nar. Çiçek gibi açılırım, mercan gibi saçılırım hastaya. Nar sorulmaz, şurubuma doyulmaz.
Senden gördüm, sağlık dilerim sana. Pek sevim meyvem bol bol yiyin bakalım.
Armutu unutmayın. Onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Yerli malı ne demek söyleyebiliyor musun? Alışveriş yaparken dikkat ediyor musun? Kumbara para para, içinde para para. Birikmişler ne güzel, gidiyoruz pazara. 8, 6 ve 9 yazıyor etikette. Anneciğim dikkat et, onlar olsun sepete.